Bir videoyla merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte LED'li klavye nasıl yapılır onu göstereceğim. Arkadaşlar ilk önce bir tane test yapalım. Şöyle gözüküyor benimki. Ben şu anlık böyle yaptım. Bu test aşaması, buradaki yazdığım not. Şöyle. Şu an benimki böyle. Bundan daha fazla yapabilirsiniz arkadaşlar. Yazalım. Böyle oluyor. Mesela ben böyle işte. Şimdi arkadaşlar geçelim nasıl yapılabildiğini arkadaşlar. Şuradan çıkıyoruz. Bir tane uygulama yüklemeniz lazım. Adı LED Keyboard. Orada yazdığınızda bayağı bir şey çıkıyor onun benzerleri ama ben size göstereceğim. Giriyoruz. LED Keyboard yazıyoruz. LED Keyboard yazıyoruz. LED keyboard klavye yazıyoruz. İşte arkadaşlar böyle LED klavye aydınlatması olması lazım. İşte bu. Bunu yükleyip açıyoruz. Böyle oluyor. Biraz bekliyoruz. Arkadaşlar ilk önce size başka bir ekran çıkacak. Onun dediklerini yapmanız lazım. Dediklerini yaptıktan sonra zaten oluyor. Şimdi ben şunu gene yapmak istiyorum. Bakıyorum. Daha fazla var mı ya? Bunu yapmak istiyorum arkadaşlar ben. Temayı uygula diyoruz. Biraz bekliyoruz. Reklam çıkacak. Reklamı geçiyoruz ve arkadaşlar böyle bir tane yerimiz oluyor. Oldu. Çok güzel bir şey oldu gerçekten arkadaşlar. Evet, böyle bir tane şey oldu. İsterseniz gene deneyelim. Mesela bu sefer ben değiştiriyorum. Şu güzelmiş. İşte böyle diyecek. Temayı indir diyoruz. Reklam böyle oluyor arkadaşlar. Gerçekten baya güzel oluyor. Evet arkadaşlar, videomuz bu kadar. Abone olup bu videoya like atmayı unutmayıp atarsanız çok mutlu olurum arkadaşlar. Görüşürüz.